Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir brainrot'u yakalay... Ay ya, bir brainrot'u yakalayın diyorum. Bir brainrot'u yağmalayın diye bir oyun buldum. Onu oynayacağız girerse. Yani bugün girecek. Hadi ben bir şey yapayım. Gireyim. Öyle size de gelirim. Bay bay. Evet arkadaşlar. İlk kutuyu satın al. Nereden alacağız ki? İlk kutuyu kazma eşyaları. 35 milyona. Da şuradan alacağız herhalde ilk kutumuzu. Aa bak buradan bir şey yapmış. He, burada satılacak bir şey yok. Şurası olabilir mi? Ya da buradan mı acaba? Heh, kutu dükkanını sonunda bulduk. Bildik. Hiçbir şey gözükmüyor ki. He. Heh. Tamam, şuradaymış benim yer. Oh, öğrendik oyunu, iyi iyi.
Scimpanzini bananini.
Topladım. <laughs> 15 gram saniyede 2 veriyor. Yer. Aa, param yetiyor. Tamam. Bana bir tane daha ver. Bana birazcık daha versen abi. Tamam.
Lirili larila.
Lirili. O 10 bayağı iyi veriyormuş lan.
Cappuccino assassino.
O cappuccino daha iyi. Daha kötüymüş pardon.
Trippi troppi. Troppa trippa.
Ay pitroppi. Aşırı kötü ya.
Trippi troppi. Troppa trippa.
Bundan iyi bir şey verir hadi.
Tung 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 sahur.
O nerede? Ya. Aa, bitti. Şimdi en iyi beyin rotumu buraya koydum ve 13 veriyor. En kötü beyin rotumu tam olarak en öne koydum. Sonra şuraya koyalım. Trippi troppi, trappa trippa.
Buradan ne alabiliriz? 5000 çok ya. Üçlü kasa stokta bile yok. Oha. Yapacak bir şey yok yani. Daha fazla buradan şöyle para toplayacağız. 5000'e kadar deneyeceğiz de oğlum şunları. Ben alabilir miyim? 17 tane eski karton orada. Ben alayım bak peşine var ya. Bir şey mi? Yapayım ya. Aa, Los Tralaleritos. Yay, bunları kolayca çıkartabileceğiz o zaman. Sıra dışıymış. Yay be, en sevdiğim brainrotlarından biri. Çok seviyorum. Çok tatlı geliyor. Bombardiro Crocodilo kutu mağazası yeniden açıldı. O ne demek? Neyse. Şöyle paramızı toplayalım. Paralarla demeyince of, çok fazla. Birazcık şundan alalım. Şimdi kaç tane var? 6 tane. Kral.
Tung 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 sahur.
Ya tung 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 sahuru verme bana.
Trippi troppi. Troppa trippa.
Trippi troppi de verme. Bana lirili larila.
Scimpanzini bananini.
Ama olur. O kötüymüş ki abi. Bundan da verme bana. Lirili. Larili.
Tung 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 sahur.
Ya illa zorunlu tung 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 sahur alıyoruz ya. Şuna bak.
Los Tralaleritos tralala.
Los Los Tralaleritos sonunda. Çok tatlılar. O yüzden çok seviyorum.
Trippi troppi.
Neyse.
Troppa trippa.
Oha, büyük trippi troppi.
Ballerina cappuccina.
Ve son olarak Ballerina Cappuccina. Tung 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 sahuru şuraya koyalım. Ballerina ballerina. Trippi troppi. Tralaleri. Tar. Eşya topla. Al. Şimpanzine 2 veriyor. Az veren biri var mı? Biri veren mesela. 2. 2. Tam hepsi 2 veriyor zaten bunların. Bu da 2 veriyor. Bu da 2 veriyor. Tam. Ve artık 5000'lik şeyi alabiliriz. Yeah. Of, canına bak. 30 birazcık kırmayı zor olabilir.
Cappuccino assassino.
Oha. Cappuccino Assassino çıktı.
Şimdi Cappuccino Assassino'yu buraya koyduk. Bende Cappuccino varmış zaten. Şimpanzini. Sattım hepsini. Basalım. Ah, geldik. Bana bir sürü para ver. Ben 3500'e yer alacağım. Oh be, artık. Sadece bir değildir inşallah o. Sadece bir vermiyordur. Çünkü şu anda 80.000 istiyor yani bir de. Yardımcılar. Ana! Lan bu benim arkadaş. Senin burada ne işin var? Vur şuna, vur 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 vur. Hadi ben sana kutu koyayım da onları kır bari ya. Boş boş durma. Kır. Aferin aferin, maaşını veriyoruz gene iyi.
Scimpanzini bananini.
Ama öyle kötü şeyler getirsen az veririm paranı. Şimdi 38 binimiz var. 5000 yapıp bir daha pahalı yumurtayı almak istiyorum. Çok uzun da çekmeyeceğim.
Los tralaleritos dicen tralala.
Los tralaleritos disen tralala. Aşırı tatlı. Ay, çok seviyorum şunları ya. Keşke oyunda bende olsaydı. Aa, burada çıkmış bak. O yüzden öyle demiş. Kutu mağazası yenilendi. Bana bir şu kutuyu veriver.
Lirili larila.
Tamam, hızlı kas. Al lirili bu arada istediğim. Ya ben senden daha hızlıyım ya. Ne yapıyorsun ya?
Ballerina cappuccina.
Lan oğlum çıkana bak.
Tung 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 sahur. Lirili larila.
Lirili 10 veriyordu. Ha, benimki yatmaya başladı şimdi de. Eşyaları topla. Şimdi şöyle 2 veren. 3, 3, 3. Kaç veriyor? 2. Lirilla trallalerito. Ve bir sürü troll. Hepsini sat. Tamam.
Bir daha 5000'li kutuyu alacağım. Bu sefer hızlı kir bak. Kir. Al. Kır. Ya bu hız ne ya? Sen yarına bitiremezsin bunu. Şöyle adam gibi kır.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro krokodilo. Bombardiro, bombardiro, bombardiro krokodilo. Bombardiro krokodilo. Bombardiro krokodilo. Şöyle birazcık daha öne. O zaman arkaya git bakalım. Bombardiro krokodilo. Yani oyunda böyleymiş mantığı yani. Oynamak isteyenler oynayabilir. Adını da verdim zaten. Burada Lava Saturna Turnitala da var. Aa, bu iki kişi almış. Bunun ama seviyesi fazla. Son bir kez de pahalı yumurtadan açacağım. Sonra videoyu da bitireceğim. Bir dahaki videoda görüşeceğiz yani. Hatta iki kere alacağım. İkisini de kıralım. Başla aslanım. Kına kına vuruyor.
Los tralaleritos dicen tralala.
Las tralaleritos trallala.
Cappuccino assassino.
Şöyle yapınca ne? He, tamam. Oradaki yazıya bakmak için şey yaptım da. Tam gördük. Şimdi iki veren bir de ballerina cappuccino'muz vardı. Ha. Onun yerine cappuccino katili ve trallaleritar. O büyük en iyi karakterim o artık galiba. Kaç veriyor? 13 veriyor. Her neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Oynamak isteyenler oynayabilir. Deneme videosuydu zaten bu. Dur lan, nereye gittik? Bunun yardımcısı kimmiş? Roma bak. Neyse. 254 tam şurada da amacı varmış. Her neyse arkadaşlar. Lan oğlum. Görüşürüz. Bye bye.